İslam medeniyetinde camilerin, medreselerin ve mekteplerin, aynı zamanda dergahların kendine has bir mimari yapısı bulunurdu. Bununla birlikte medreselerin ve dergahların yanında bazı imarethaneler inşa edilirdi. Bu imarethanelerde fakir fukaraya ve halka günde iki öğün sabah ve akşam olmak üzere yemek dağıtılırdı. İki öğün yemek dağıtılırdı. İslam medeniyetinde çok geniş çaplı uygulamalar var. Bunlardan birkaç tanesini ele almaya çalışalım. Mesela e, paraların üzerine bazı hikmetli sözler yazılırdı. Bu son derece önemlidir. Müslümanların aydınlanmasına küçük de olsa bir katkıda bulunur. Bu uygulama Allah dostlarından birinin seyr-i sülûka başlamasına vesile olmuştur. Adını hatırlayamadığım bir veli zat, e, Buhara tarafında yanlış hatırlamıyorsam vezir olarak vazifeliydi. Ve günün birinde paranın üzerinde Allah yeter yazısını gördü. Bu o dönemlerde sürekli olarak yapılırdı. Selçuklularda ve başka Türk devletleri de bunu uygular. Paraların üzerine bu gibi hikmetli sözler yazılır. İşte bu vezir de e, bu yazıyı görünce Allah-u Teala'nın her şeye kafi olduğunu, her şeyin Allah-u Teala'nın kudreti ve ilmi çerçevesinde şekillendiğini tefekkür ederek saltanattan ve süslü yaşantıdan uzaklaşarak riyazete çekildi. Kendisini maldan, makamdan ve şöhretperestlikten uzaklaştırarak sadece Hak Teâlâ'ya yöneltmeye çalıştı. Kimsenin, e, kimsenin olmadığı ıssız yerlere giderek oralarda Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini uzun uzun düşündü. Ve bu tefekkür sonucunda Hak Teâlâ'ya büyük oranda yakini arttı. Yani güzel bir uygulamayı faaliyete geçirdiğiniz zaman halkın büyük bir çoğunluğu bunu pek umursamaz. Ama bazı kişilerin bu gibi uygulamalara gerçekten çok büyük oranda ihtiyacı var.